Sevgili dostlar merhaba. <clears throat> Çok uzun zamandır video çekemiyorum. Artık C5'im de yok zaten. Buna bağlı olarak video çekecek bir ortam da oluşmadı. Şimdi kendi kullandığım aracım partner var bende şu anda. Partner Zenit paket en fullü. Şimdi bunda da bir ayna ile alakalı bir problem yaşadım. Onunla alakalı bir video çekmek istedim. Bu aslında sadece partnere has bir durum değil. Bu Zenit paket olduğu için katlanır ayna mevcut bu araçta. Şimdi katlanır ayna benim şoför tarafı bir şey oldu. Durup dururken ayna kapanmaz açılmaz oldu. Elle kapatır pozisyona geldi. Sağ aynada bir sıkıntı yok. Sol aynada var. Doğal olarak sigortadan olmadığı belli. Ben aynayı <laughs> kurcalamam lazım tabi. Duramam çünkü o şekilde onu. Ben aynanın motorundan şüphelendim. Aynanın motorunu sökebilmemiz için aynayı komple sökmemiz gerekiyordu. Bunun aynası C5'e göre daha kolay sökülüyor. Çünkü hemen camın dibinden bağlantısı var. Yani panzut sökmek gerekmiyor normalde bunun aynasını sökmek için. Onu da zaten biraz sonra anlatacağım. Anlatmadan önce yaşadığımı bir anlatmak istedim size. Şimdi ayna kapanmıyordu. Ben motordan şüphelendim. Motordan şüphelendiğim için ben aynayı komple söktüm. Komple dağıttım. İçini dışını çıkardım yani, öyle söyleyeyim. Aynanın onu da şimdi göstereceğim. Bu arka kapağı açmak, işte aynayı çıkarmak, ne bileyim aynayı kapıdan nasıl ayırmak gerektiğini, onların hepsini tek tek anlatacağım. <laughs> İşin enteresan tarafı sorunun nereden çıktığını anlatacağım. Sorun hiç beklemediğim bir yerden çıktı. Aslında yani nasıl diyeyim? <laughs> Aslında %100 olması gereken yer orası da benim aklıma hiç gelmedi orası. Hani ihtimal vermedim. Şimdi ilk önce ben size bir aynanın nereden söküldüğünü göstereyim. Ondan sonra ayna camını nasıl çıkardığımızı, kapağı nasıl açtığımızı hepsini tek tek anlatacağım size.
Oraya dikkat edin. Bakın bu sadece bu araçla alakalı değil. Aynanın camının çıkarılışında arkadaki kapağın çıkarılması genel olarak tüm araçlarda aynıdır. Ayna kapağı ayna camını çıkartmadan çıkartılmaz. Çıkartılır, tırnaklar kırılır. Yani bunu size söylemiş olayım, bilginiz olsun. Aynayı sökmeden, ayna camını sökmeden sakın ayna kapağı sökmeye kalkmayın. Hani kırmadan çıkaran da yani çok şanslıdır, öyle söyleyeyim. Çünkü benim aynam tamir görmüş daha önce. Bunu yapan ustanın eline sağlık. Birkaç tırnağı kırmış. Becerikli ustaymış yani. Onları da anlatacağım birazdan. Şimdi oraya geçelim. Detaylarıyla zaten onu yaparken anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu aynanın görünüyor mu oradan? Aynen görünüyor. Nasıl sökülmesi gerektiğini, ama bu tabi bu araç için geçerli. Bu araçta bu aynayı araçtan nasıl ayırırız onu göstereceğim. İlk önce şu gördüğünüz siyah kapak var burada. Onu sökeceğiz. O da tabi yine her zamanki gibi hayat kurtaran trim malzememiz önemli. Onunla buradan giriyoruz. Şu şekilde. Şöyle attırıyoruz. Burada üstte bir tane var. Altta da iki tane var. Şöyle görünüyor mu? Görüneceği gibi yapayım. Heh. Şimdi şurada bir tane var. Burada bir tane var. Bir tane de burada var. Bu zaten net gözüküyor. 3 tane tırnak var tutan. Ondan sonra yine görünüyor mu? Görünüyor. Şurada ve şurada iki tane soket var. Üst üste. Soketleri birbirinden ayırıyoruz. Ondan sonra bir tane şurada solda, alt solda, bir tane sağ altta, bir tane de üst, sağ üstte. Tabii bu şey için geçerli. Tors alyan olacak. Onunla sökülüyor. Sanırım 20 idi. 20 tors olması lazım. Bu 3 civatayı söktüğünüzde, bu soketleri çıkardığınızda bu ayna bu araçtan ayrılıyor. Tamam, bunu söyledik. Tabii bizim sıkıntımız şöyle söyleyeyim. Aynanın motoruyla falan alakalı olmadığı için ben boş boşuna işçilik yaptım. Boş boşuna uğraştım işte, açtık ettik bilmem ne falan filan. Benim sıkıntım arkadaşlar şuradaki görüyorsunuz kapı arasını. Kapı arasında kabloların geçtiği siyah bir boru var. <laughs> Benim sıkıntım oradan çıktı. Oradaki boruyu açtığınız zaman orada kablolar zaten belli gözüküyor. Şimdi ben buradan ilk önce en önemlisini söyleyeyim. Ayna motoruna giden kabloyu buldum. İki tane kablomuz var. Bu araçtaki kabloların rengi birisi mor, diğeri hangisiydi?
Diğeri de gri. Biri mor, biri gri. Şimdi ben burada bu tespiti yaptım. Kablosunu buldum. Ayna motoruna giden, katlanır aynanın motoruna giden kabloları buldum. Ondan sonra aşağıdan o siyah boruyu çıkarttığımızda aynı renkteki tüm kablolar oradan geçiyor zaten. O kabloların içerisinde ayna kablolarını bulup onları şuradaki sağlamlığını test ettim. Yani oradaki kabloların ikisini de zorlayarak deneme yaptım. Yani içeride bir kopukluk varsa zaten o plastik hemen ayrılıverecek. Neticede oradan çıktı problemimiz. Mor olan kablo kendiliğinden direktmen ayrıldı zaten. O ayrıldığında biz sıkıntının kablodan olduğunu çözdük. Ben oradan kabloyu güzelce bağlayıp birazcık bol bırakıp gerilmemesi için ekleme yaparak diyeyim ben size. Güzelce sağlamlayıp yerine taktık. Aynamız çalıştı. Aynamız çalıştı ama şimdi bu problemin haricinde aynada bir problem olduğu zaman ben size ayna camı nasıl çıkar, aynanın kapağı nasıl çıkar onu da göstereyim. İnşallah gözükür oradan. Şimdi çok basit olarak ilk önce şu aynayı göstereyim. Bakın. Şöyle elimizle alttan aynanın cam kısmına şöyle aşağı doğru basarak üstten de, bak üstten zaten üst kısmı dışarıya bir miktar dışarıya çıkıyor. Buradan şöyle parmağınızla alttan bastırıp üstten çekerek kolaylıkla aynamızı çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Aynen böyle gözüktüğü gibi. Şimdi buradan baktığınız zaman da aynanın içi açıldı ya, içerisi net gözüküyor. Şimdi şu kapağı tutan sağ üst, sol üst, sağ alt, sol alt. İki tarafta da dört tarafında da geçmeli. Yani buradan şöyle buradan attırıyoruz. Hem bastırıp hem aşağı çekmeniz gerekiyor. Mesela şuradan da yaptığımızda çok basit, bakın hiçbir şey gerekmiyor. Şöyle kapatalım aynamızı. Heh. Gördüğünüz üzere kapak da çıktı. Aynamız dımdızlak kaldı burada. Benim burası kırık. Daha önce tamir görmüş. Burayı işte bu kapağı çıkarmaya çalışan arkadaşlar sağ olsunlar becermişler burayı. Yani kırmayı başarmışlar. Burayı sökmemiz için de bakın motorların olduğu yeri sökmemiz için de 1, 2, 3 tane cıvata. Bu da sökülebiliyor. Şu çerçeveyi aynadan ayırmak için de 1, 2, Sadece iki tane civatası var ve bu civatalı, söylediğim civataların tamamı tors. Ona göre bilginiz olsun. Takmasını da göstereyim hemen. Şöyle azıcıkını yatırıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi aynamızı da nasıl takıyoruz? Şöyle. Şurada bir yatak var. Aynanın geçtiği yatak. Burada da bir tane var. Buradaki dişi diyeyim size. Buradaki erkek diyeyim. Anlayabilmeniz için. Şu şekilde o hizayı alt taraftan ittirerek aynamız gördüğünüz gibi ayna yerine takıldı. Şimdi anlaşılmayan bir nokta olursa eğer bana yorumlardan istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum. Zaten bu ilk çıkardığım siyah kapak da en basit yapılacak şey. Şöyle göstereyim. Hizasına getirin. Şöyle şu şekilde. Bu da takıldı. Böylelikle aynamız, şunu da göstereyim. Kontağı açıyoruz. Gördüğünüz gibi aynalarda sıkıntı yok. Artık herhangi bir problemimiz kalmamış oldu. Ama size bahsettiğim gibi benim ayna problemim aynayla alakası yoktu. Ayna motoruna giden kablolarda, yani tesisatında tam şuradaki aradaki siyah borunun içerisindeki geçen kablolarda, ama dediğim gibi üstten tespit etmeniz gerekiyor mesela. Ayna motoruna bakacaksanız ayna motorunun kablolarını bulup aşağıdan geçen yerden biz onu rahatlıkla bulduk, çözdük, olay bitti. Yani dediğim gibi bu ayna motoruna has problemler bu geneldir. Buradan olur. Ayna çıkarmak geneldir. Her markada bu hemen hemen aynıdır. Ayna bu şekilde çıkarılır. Ayna kapağı da aynayı çıkarmadan kesinlikle ve kesinlikle zorlanmaz. Zorlarsanız tırnak kırarsınız, ayna gevşek kalır. Ondan sonra giderken terim ses yapar, lakırtı yapar, tıkırtı yapar. O yüzden dediğim gibi ilk önce aynayı çıkarıyorsunuz. Gördünüz ne kadar kolay çıktığını. Ondan sonra da içeriden tırnakları kurtarıp elinizle bile yapabilirsiniz. Tırnakları kurtarıp kapağı çıkaracaksınız. Hepsi bu. Yani ekstra başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Bu arabaya has da diyorum size. Yani Peugeot Partner'e has olan da aynayı komple ayırmak için şurayı çıkarıyorsunuz, şu kapağı. 3 tane dediğim gibi sağ alt, sol alt, sağ alt, bir de sol üst taraftaki civatayı söktüğünüzde ayna, tabi soketleri çıkarmayı unutmamanız gerekiyor. Soketleri çıkarttığınızda direkt ayna sizin elinize geliveriyor zaten. Çok basit bir şekilde çıkıyor.
Eğer ki katlanır ayna probleminiz varsa benim gibi yapmayın. İlk önce buradaki hortumun içerisindeki kablolarınızı kontrol edin. Yani siz yapamazsanız da elektrikçiye götürdüğünüzde zaten orada elektrikçi hangi kablonun ne kablosu olduğunu bilir. Onların sürekli yaptıkları iş olduğu için kafaları daha pratik adamların. Daha kolay bulabiliyor. Detaylıca anlatmış olduğumu düşünüyorum. Ya sıkıntı yok zaten dediğim gibi, yani herhangi bir problem yaşadınız, sökemediniz, edemediniz. Zaten yorumlardan bana ulaşabiliyorsunuz. Orada Instagram'ım, Facebook bilgilerim hepsi mevcut. Oradan da ulaşabilirsiniz. Gerekirse ne yapmanız gerektiğini bir daha anlatabilirim. O problem değil. Yorumlardan da cevaplarım. Ama dediğim gibi ayna, tekrar tekrar söylüyorum, kapağını açmak için kesinlikle öndeki aynayı çıkarmadan kapak açmaya kalkmayın. Ya kırma garantili. Tırnaklarını kırma. Ayna kapağını bile komple kırabilirsiniz. O risk var. Herhangi bir sıkıntınız olursa dediğim gibi tekrardan iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while.